Hanını bastır.
Ne diyoruz şimdi?
One point go to.
One point go to
Firefighter.
Germany.
Almanya o kadar
Almanya bir.
Şey, ben de arkada sevineyim mi ülkeler olarak?
Düşünüyorsun sen.
Tamam işte o yüzden.
Almanya nerede, bir dakika bakayım.
One point Almanya. Two points going fighter fighter. Letonya.
Letonya hangisi?
Ay, çok yoruldum.
Hadi ya.
Three points go to
Firefighter.
UK. United Kingdom.
United Kingdom.
Hadi.
Four points go to
Zamansızlık ilk baş.
Denmark.
4 puanı da Danimarka vermiş.
Ben ülkelerin bu arada sevinen ülkelerin.
Ben Aslında ben de
Five points go to Greece. Six points go to Fighter Fighter. Poland. Bakalım Nisa kime doğru?
Hi everyone. How are you?
Yeah, I'm fine.
I am
Neydi ben?
Okay.
Yes.
So, one point go to
Yes.
Greece.
You.
Two points go to
Go to.
Germany.
Bravo.
Şu an daha farklı bir yerde olabilirdim.
Maman France.
Fransa 3.
Okay, four points go to
Bekleyin o zaman.
Ich komme Finland. Five points go to Bada Bada Bastu Bastu Sweden.
Bastır.
Six points go to I love it, Poland. My mom.
Ben de Polonya'ya 6 vermiştim.
My mom.
Aslıcığım sen.
Bir daha.
Points go to İtalya mı?
Woo!
2 puan İspanya'ya gidiyor. 3 puan Finlandiya.
İspanya ya.
4 puan Danimarka.
Ben de 4 vermiştim Danimarka'ya.
5 puan sıçrakim.
Yunanistan.
Ben de 5 verdim Yunanistan'a. Dörtte de.
Bu hayvan burada açlıktan ölüyor. Hepiniz gözünün içine bakıp gülüyorsunuz. Bu mu Müslümanlık?
Kalemi bitti bu arada.
Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada.
Kime?
6 puan.
Altı yerlere yaptı.
Sarışın Kürt.
Ne?
İspanya mı?
Litvanya.
Ha,
Litvanya.
Evet.
Lithuania.
6 puan sarışın Kürt Litvanya.
Aa, söyleme.
Burada bitiyor mu?
Evet, sonraki partta.
6 mı?
Bu lavuk kim amına koyuyor?
Bak ben çok çirkin.
Evet, evet.
Kendime bakayım ya.
One point go to the İtalya.
Bastır, bastır.
Bu İtalya değil de Avusturya ya.
İtalya.
Yanlış anlamışlar.
Portekiz'e gidiyor. O kadar kötü yani.
O ne kadar o?
Albania 3.
Bastır,
3
Üç mü?
bastır.
veriyorum. 3 puan.
O.
Malta 4.
Ay.
Bekle Malta'ya bakayım bir daha, Malta hangisiydi? Ay sapık karıydı. Evet, iyi ki vermiş.
Bunu paylaşamayız.
Evet. İsya 3, Malta 4, İsveç 5.
Ha, şimdi oldu.
Tamam.
Tamam.
Son
Yanlış.
Son altıyı söyle.
ülkemiz.
Almanya.
O kadar da değil hocam.
Çok iyi.
O kadar da değil.
Devam ediyoruz. Olalım.
Deme.
Goes to Firefighter.
Ne?
Finland. 8 points goes to Israel.
Akıl sağlığını kaybet.
10 points go to
Fransa.
Norway. First 12 points go to
Tver 12 mi?
Oh my god.
Austria.
Yes, yes.
Hani 3 taneydi onunki?
Thank you.
Avustralya nerede
Thank you.
Onlara iki tane.
nasıl? Oldu tamam.
Okay, Europe. I start.
Yes. Woo!
7 points go to
İsrail.
Denmark.
Güzel bir bakışlar sana.
8 points go to
4 puan verdim lan ona.
Oh my god.
Switzerland.
Ooh, no.
Switzerland mı?
Switzerland ne kanka?
O ne?
İsviçre.
Ay Allah'ım, neyse, çok iyi, çok
Point
Yeah.
iyi.
10 points go to
Oh my god.
Tavo, Tavo, Lithuania. First 12 points go
Kırıcı.
Çok kötü birisi
to
Oh my god.
ama. Ha vermişim puan 6 puan.
What the
Bird of Prey, Ukraine.
Ooh.
Ay onda 12 puanı.
Gel direkt.
Direkt git.
Verdi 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 Du bist eine Verdi.
Şimdi 7 puan go to. <laughs> İsviçre. Puan go to İsrail.
Ah, ben de ilk verdim bu arada.
Oh my god.
You.
Yaşasın.
Fransa.
Güzel.
Fransa.
Evet.
Fransa. Bence bence.
Ben bir tane de 12 söyle de otur yerine.
Oh my god.
Tamam bir tane 12 Avusturya.
Thank you. Sit up.
Hadi.
Sit down please.
<laughs> Sunucumuz hazırlanıyor. Tamam. Yeter.
<gasps> 7. sırada, yani 7 puan pardon. 7 puan Fransa'ya gidiyor.
Yapma. Ha.
Polonya 8 puan.
Yediye ne verdin?
10 puan Danimarka'ya gidiyor. <gasps> Oy, bir dakika. 12 is United Kingdom. Okay, bence yeter gayet.
What are you
Bir sürü verdim.
Thank you.
Ama o da en az.
Onlar tamam ben kadınım.
Ya.
Second 12 points go to
Firefighter.
Oh my god.
Switzerland. Third 12 points go to
Yeah.
Firefighter France.
Oh my god.
Oh my god.
Thank you, Rob.
Wow.
2 12 points go to
Oh my gosh.
Oh my gosh.
Austria.
Wow.
And I love this guy.
Norveç.
3 and my favorite song. 12 points go to Norway.
Sağlığını kaybet.
Bence Norveç birinci olmalıydı.
Söndü, başın mı döndü, yoksa cicim ayları geçti mi? Afan mı
12'ni söyleyeceksin.
Son iki tane.
Favori.
Kapatıp geliyor bir de sahneye.
Son birinci söylüyorsun.
Tamam. İkinci favorim. Açıklıyorum.
Az önce de üçüncü yere birinciyi mi söyledin yoksa?
Babam arıyor bu arada.
Allah.
Çok rahat. Çok profesyonel.
İkinci en sevdiğim gidiyor.
Bitch.
Polonya.
Oh my god.
Tabii efendim.
En favorim. Paketini düşündüm. Norveç.
Ya bu çocuğa hepimiz hayran kaldık.
Bravo. İsviçre'ye gidiyor.
İşte bu kız zeki kız ya.
Ya benim puanım yetmedi. Yetse verirdim.
Bu kız zeki kız, ben söylüyorum.
Son birincimiz Norveç.
Ya abartmışsınız ya.
İşte bu.
Norveç nasıl ilk
Nasıl 18'e girdi ya?
Giremedi abi. İsviçre bile halktan sıfır aldı. Ona rağmen ilk ondaydı.
Saçma.